Arkadaşlar iki üç gündür başıma gelmeyen kalmadı. Neyse sıkıntı değil. Hepsini çözdük ufak ufak. Şöyle bir yakışıklı bir manga bulalım kendimize. Manga gayet yakışıklıya benziyor. O mangaya bir girelim. <laughs> Niye güldüm? Express takviyesi açmışlar o yüzden. Şimdi arkadaşım bir tanesi oyuna yeni başladığını söylemiş. Yeni başlayanlar için mesela ben Sığıya ve Support'u tavsiye ederim. Keskin nişancı da tabii iyidir ama duracağınız yeri bilmezseniz ilk başlarda biraz böyle ortalık yerde kalıyorsunuz. Şimdi biz burada bir sığıyecı oynayarak başlayalım. Duruma göre gene klası, sınıfı değiştiririz. Silahları da göstermek için bir, iki, üç ve şöyle dört tane silah seçtim sizin için. İlk açılış silahı Cei-rigotti Fabrika'yla maçımıza başlayalım. Silah olarak da normalde Obrez kullanırım. Ama bunu seçtim. Hemen hemen açılış ekipmanları böyledir. Hadi bunun yerine de şunu alalım. O puzzle'la falan çıkıyor. Olmayabilir sizde. Hani yeni başlayan birinin hemen hemen elinde olacak olan ekipmanlara yakın bu ekipmanlar. Biz neredeyiz? Ha, pardon. Çok yanlış bir yerdeymişiz. Ve çok fazla önden gitmeyeceğiz. Kural bir. Arkadaşımız her ne kadar sihirci de olsa ona şu çantayı bırakalım.
Hier, Erste Hilfe!
Şurayı da şununla kapatalım. Gelen neden olmasın. Çok fazla sabit de durmayalım. Mümkün mertebe kendimi göstermeden. Çünkü bende şırınga var.
Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Bu arkadaşlar şöyle vurulduğunda hemen Q ile spotumu attım.
Soll ich mir die Wunde mal ansehen?
Gittim ve arkadaşımı kaldırdım. Devam. Ya bu şekilde takıma destek sağlayacağız. Canlarını dolduracağız. Hop, öldürdük. Bu silahla fazla kaçırmamanız lazım. Ben az evvel çok kaçırdım. Bunun mermisini böyle doldurması var ya, öf. Oh, mevsim değişti. Mevsim bayağı bildiğiniz değişti yani. Bu nereden koptu geldi? Bir dakika şurada.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Ondan asistimizi alamadık da arkamızdan gelecekler. Ben ona korkuyorum. Sanırım o da oluyor. Oraya çıkamam. Tank var. Tank var, oraya çıkamam. Tank var, oraya çıkamam. Kusura bakma. Oraya çıktığım dakika benim orada selamı verirler.
Feindliches M G da drüben!
Helvamı yerler. üç. Oraya gelemem. Oraya gelemem. Oraya gelemiyorum. Her yola geleyim, oraya gelemem.
We are losing objective Edward.
Feindliches M G gesichtet!
Onu güzel temiz öldürdüm ama ha. Vallahi temiz öldürdüm. Ben bu silahla çok oynamadığım için dikkat etmişsinizdir, biraz zorlanıyorum.
Seht ihr ihn?
Acemilik çekiyorum.
Sturmsoldat!
Yani bir iki tane vurmuşluğum var. Şöyle bir iki tane ona vurdum. Bir tane ona vurdum. Bir tane oradan kill aldım. Bu buraya gidiyor ya.
Es ist ein feindlicher Sanitäter! Hier, erste Hilfe! Ich krieg dich wieder hin!
Ana adamı şimdi gördüm. Ben kaldırırım onu da.
Ich flick dich zusammen.
Anam yatın.
Erste Hilfe! Wird schon!
Yatın yere yatın lan, yere yatın lan.
Damit kommst du auf die Beine.
Onları kutuyu da oraya koyalım. Nasıl? Orada durumu kurtardık. Amacımız zaten hep bunu yapmak, bunu sağlamak. Bunu sağlayabildiğimiz müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Baskı ateşi. Bunlar hep, bunlar hep benim işim.
Bist du verletzt?
Aşağıdakini alamam. Arkadan geldiler. Arkadan geldiler bro.
Erste Hilfe, greif zu!
Bro arkadan geldiler. Hop hop hop. Allah. Burayı sarmışlar. Öldürdün mü lan? Ey, ne oynadım be kardeş be.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Kardeş ne oynadın kardeş? Kardeşçik ne oynan be? Allah, o bizi öldürür. O bizi öldürür demeye kalmadı, öldürdü zaten. Ya dur dur, Allah'ın cezası dur ya.
Für dich, Kamerad.
Tamam öldük ya, Allah kahretmesin ya.
Erste Hilfe.
We have taken objective Duff.
Hmm. Bu da Parabellum'la öbür taraftan ateş etti. Çok yanlış yere çık çıkmamamız lazım. Dörde bir. İşte bu birinci silahımızdı. İkinci silahımız da Mondragon dürbünlü. Mondragon'un da on tane şeyi var. O da gene mermisini geç dolduruyor ama bir oynayalım, görelim. Dürbününü almamın sebebi nişangahı dürbünlü olduğu için daha kolay ateş edilebilir olması. Ben tahmin ediyorum nerede olduklarını ama bir karşılık veremem. Ama şunu şuraya bırakıp buraya kaçarım. Tamam, bizim adamı gördük, devam. Şimdi oradaydık, bu tarafa kadar geçtik. Orada adamlar şunun arasından geliyorlardı. Oraya bir bakalım.
Merminizi ya bitirdikten sonra doldurmanızı tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Açıyor ve bir tane koyuyor. Eğer iki tane sıksam iki tane koyuyor. Böylece silahın doldurulma süresi uzuyor.
Augen auf! Sanitäter!
Ona bir tane yakışıklı öldürdük. Biz bu aradan bakıyoruz da bunlar buraya girmesinler lan. Ha bak giriyorlar.
Sanitäter! Da!
Mermimiz bitti. Mermi İstanbul diyorlar. Ne diyorlar? Mermi bitti ya. Neyse öldürme yardımı da geldi.
Feindlicher Wachposten gesichtet!
O adamı öldürmem lazım ya.
We are losing objective Duff.
Gitti. Kaçtı. Adam kaçtı. Adam, adam kaçtı gençler. Adam kaçtı kardeş. Artık kime denk gelirse. Bizden çıktı. Buradan biri çıkacak diye korktum ama. Yok. Ha, bizim şey, tankın sesiymiş ya. Burada ya. Ulan var ya bak. Burada burada. Çıktı karşına ha. Durumi kaldırır mısın bana? Kaldırmaz mı ya? Sığıyıcı dayanışması abi. Hepimiz sığıyıcıyız. Biz adamı bulduk. O da kaldırdı. O kadar ağlama oyna. Dur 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 dur. Hemen karşı binaya intikalimizi sonuçlandırmamız lazım. Hareketler seri ince ve bilekten. Bilek. Ha, geldik. Mesela kendi kendimize aksiyon yaptık. Öyle kimse de yokmuş.
Hier, Erste Hilfe. Versorg deine Wunden!
Ben alacağım seni. Korkma. Alacağım. Seni de alacağım. Kalk. Kalk. Bizim için ölenleri biz yalnız bırakmayız.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Kalk.
Erste Hilfe, nimm schon!
Hey efendim nemşon nemşon. Hadi bakayım. Nemşon nemşon. Onu da bir at. Sana yer vereyim al. Orası senin yerin ha.
Braucht jemand Erste Hilfe?
We are losing objective Charlie.
Arkadaşımıza. Aa, Ç'ye kaçırdık. Adam kaçırdık.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
Yukarıdalar. Evet. Allah yakıcıyı attım ama yanlış mı gitti gene? Duvara çarptı. C'yi duyunca geriden geldiklerini bir tık anladım ama bunda da böyle iki kill aldık tatlı şirin. Diğer silahımız olan Stel, bu Step Taylor mıdır? Taylor mıdır? Ona bir de geçelim. Bir de onu gösterelim.
Yakınlarda bir atraksiyon var bu binada.
A flame trooper kit is available near your location.
Yok.
A flame trooper kit is available near your location.
Bir de oradan sesler geldi. Buralarda bir yerde bir sesler geldi ama yok.
A flame trooper kit is available near your location.
Ya arkadaş. Millet yapıyor. Bir ben bunu da öğreneceğim. Bom nasıl öğrendik onu, bunu da öğreneceğiz. Dinamiti çözdük, bunu da çözeceğiz. Bu silahın da avantajı mesela direkt şarjör değiştiriyor ya. En sevdiğim. Ne oluyor? Binalar mı yerine oturuyor? Camlar kırılıyor, sesler geliyor. Ben de orada bir psikoza girdim kendi kendime. Öyle yok delikanlı. Rico. Arkaladık ya. Ah be, arkamdaki arkadaş vur onları. Sen de bana mı güvendin? Adamı da öldürdük ya. O A'ya gidecek. A'ya yürüyor burada. Şimdi o adamı öldürmezsek gider burayı çeker. C'ye mi döndü lan o manyak? Allah Allah. Ulan B'ye gitti herhalde. Aynen B'ye girdiler. Ben çok başıma bir operasyon çekemem bu silahla. Çok yavaş atış ediyor. Ya şey olsa belki.
We have taken objective Edward.
bin dokuz yüz yedi olsa belki de bu zor.
Da vorne ein Sanitäter!
Butter.
Vorsicht!
Hmm. Onda da aynısı varmış. Gördüğünüz üzere şartlar eşit olunca beraber olduk. <laughs> Ya biraz daha oynayalım da işte. Çok rahat alacağımız bir maçta kendi kendimizi var ya. Şey, aslında var ya, biraz yakalasalar daha iyi olur ha.
We have lost objective Charlie.
Bir göreyim ben seni.
Hier!
Halfway there, we have the upper hand.
Erste Hilfe für dich!
Burada bir yerde yakıcı kuş var.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
Bağırma lan. Hemen bağırma.
We have taken objective Butter.
Allah Allah, ne bağırıyorsun ya manyak herif.
We have lost objective Freddy.
yediye dört oynuyoruz, iyi, çok da şey değil. Şimdi takımla ilerlere gidelim. Öyle gidelim.
Du bist verletzt. Ich kann dir helfen.
Kalk kardeş kalk, buralar soğuktur, yerine yat.
Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Burası soğuk olur. Burası soğuk olur.
Da! Feindlicher Sturmsoldat!
Sen bir daha bir çıksana. Ben neler yapıyorum sana. Buradan çık bak.
Den feindlichen Sturmsoldaten.
Aa, R S C. İki mermiyle adam öldüren silah. Güzel silah.
An enemy armored train is en route.
Bir diğer silahımız olan tavsiye ettiğimiz şu silahtan. Ne yapalım, yardımcı olayım size. Burada. Kalk. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı.
Soll ich dich wieder zusammenflicken?
Aşağıda. Onu da aldım da bir tane daha var ya.
We are losing objective Apples.
Onlar da bu tarafa doğru gelmeye çalışıyorlar, tamam mı? Sıkıntı o. Biz oraya bas gitmeye çalışıyoruz. Onlar buraya gelmeye çalışıyor. Ah trene şimdi orada. Neyse bizim adam oradan bir faka yapacak ama. İyi oldu be hayvanlar.
Da! Feindliches Maschinengewehr!
Ne oldu lan? Bir özgüven vardı sende, bir, o bir yok oldu. Al al, yanarsın orada. Yan bakayım.
We have lost objective Apples.
Sen böyle. Binadakiler önümüze çıkacak. Sen de bir yan kanka. O zaten ölü.
We have lost objective Edward.
Sturmsoldat gesichtet!
Onu bir alalım. Öyle bir etraftan bir kavramı. Allah! Yere yatmış yere. Ah yere yatmış.
We have taken objective Edward.
Sesi geliyordu bunun nerede olduğu. Bu nerede dedim. Bunun sesi geliyor ama şey yapamadım. Orada olduğunu ayıkamadım onun. Aa, çok kötü oldu. Lan gitme, dur lan dur geliyorum. Dur lan dur, ben onu öldürürüm dur. Allah aşkına bana bırak. Kurban olayım bana bırak. Bir dakika. Neredeydi bu?
Ne hain seni. Bak hala burada ya. Oha o nasıl çıktı lan oraya tekrar sıfırdan? Oha iki kişi olmuşlar lan. Bak burada yatıyor oğlum adam. Öldürsenize. <laughs> Diyor ki bana bırak diyorum. Mesela gidince sonra da biraz öyle oldu. Neyse şuradan çıkayım ben. Buraya oynayalım. Bak bu silahla burada bir şeyler. Aa bu ne ya? Bu ne lan? Bu da ya, bu da adamlardan.
We have taken objective Apples.
O yakaladılar benim. Oğlum hepsi B'de adamlarım lan. Bunlar ne ara B'ye bu kadar kalabalık gittiler? Bizim adamın üzerinden çıkamadık. Ya düzgün bir yerde başlat. Gözünü seveyim. Adamların içi olmaya versin. Tamam bura uyar. Gözlem fişeği atın bir tane.
We have lost objective Butter.
Gel gel ben seni yaşatayım gel. Ah.
Hier, Erste Hilfe!
Danke tabi lan. Biraz bekle be kardeşim be.
Ich sehe einen Sanitäter.
Biraz bekle be birader.
We are losing objective Apples.
Gelip kaldıracağız.
Erste Hilfe, greif zu! Hier, Erste Hilfe.
El alışkanlığı öbürlerinin mermisi az ya.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
We have taken objective Butter.
Ya onlar oradan gitti. Biz de burayı tarayıp gittik.
Hier, Erste Hilfe.
Ee, hainlik yapar mısınız siz? Ana bu ne? E, e, ebe bu ne le? Bu ne le? <laughs> Bu ne le? <laughs> Sana bir şey yapamayız ya. Yapabileceğimiz tek şey bu kahveyi bunu yaptık. Ya kardeş tren var orada gelmem. Aa burada bir şey var.
We are losing objective Duff.
İyi de benim canım dolacak mı? Lan oğlum adamı öldürdük daha niye inat ediyorsun işte. Öldü tamam bırak. Bir, iki, üç. Nerede lan bunlar? Allah. Ben bu taraftadırlar dedim ya. Bir heyecan yapalım dedik ya. Bu ne ya? Oğlum iki dakika salmıyorsunuz ya. Hiç, hiç heyecan yaptırmıyorsunuz adama ha. Bak trene bak. Trene. Bak, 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 burayı çekiyor. Bir, bir dakika şuradan çıkalım. Burada adamımız eksildi. Kanka ben F dörde geçsem. Sen azıcık ileri alsan. Şuraya vursak.
We have lost objective Charlie.
Ne yapacağın işin yani. Sorumlu yapmaz yani. Git git ileri git. Böyle ittim onun arkasından. Vallahi araya yalandan at. Ölürse
Erste Hilfe, nimm schon!
canını fulleyim diye yani atladım.
Aufpassen, Sturmsoldat!
İyi de hiçbir şansın yok ki. Gördüm ama bir dakika, nereye gitti bu? Öldü galiba ya da ben yanlış gördüm. Arka tarafta bir şeyler oluyor.
Erste Hilfe, nimm schon! Hier!
İki tane olsun lan. Bir senin var bir de benim var anasını satayım.
Erste Hilfe für dich!
Çok gaza gelmemek lazım.
We have taken objective Charlie.
Feindlicher Späher gesichtet!
Bir tane kaldı. Onu la la ben vurayım bırak ya.
Für dich, Kamerad! Erste Hilfe!
Elinde Fedorov Antonov var. Bırak ben vurayım ya. Ha böyle de olmaz ki. Çok sinirlendim çocuğa. Ben oraya sana yardım şey bırakayım. Sen benim olmadı. Hadi gidelim.
Braucht jemand Erste Hilfe?
Bir danke tabii. Onu da bir alalım. Dur ben kaldırırım.
Damit kommst du auf die Beine.
Kaldırdım.
Ich helfe dir!
Devam. Mümkün olduğunca takımın içinde kalırsak bize hiçbir şey olmaz. Amaç zaten burada takımın içinde kalmak.
A sentry kit is available near your location.
Yukarı gel. Gel yanıma gelin. Yanıma gelin. Ya ama gelmiyorsunuz. Çünkü buradan bura gözüküyor. Orada gözüküyor. Burada gözüküyor. Geldiler mi? Ah.
Hier, Erste Hilfe.
Yani bu var. Bir de istersen iğne var. Gel popona iğne yapayım. Ah. Hadi geçmiş olsun. <laughs> Gelmiş ateş ediyor. Ne istiyorsun benden manyak herif? Benim sana etim ne budum ne. Ben sana şovumu yapacağım. Aa, mermim kalmamış. Onu söylüyor çocuk. O da ters ayakta yakalandı abisi. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Buradan direkt F'den geliyorlar buraya değil mi? Ha öyle. Burada direkt F'ye gidiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Arka sokaklarda Rıza Baba ve ekibi gibiyim. Mesut Komiser gibiyim şu an. Bunlar buradalar ya. Hiç zıplama. Aa, burada kimse yok. Ha burada. Tamam dediğim gibi buradalar. Ne oluyor burada? Rıza Baba. Ha? Rıza Baba. Rıza Baba neredesin? Yok, Rıza Baba falan yok. Burada bir tane hain vardı, onu vurdum. Ulan yana bir kaçabilsem var ya ikisini de alırdım ha.
Losing objective Freddy.
Salak salak geziyorsun ortalıklarda, sonra ölüyorsun Rıza Baba. Mesut abi. Mesut abi adam pislik çıktı. Neyse sekiz kalmış ya, sıkıntı yok.
Valla en sevdiğim silah bu benim içlerinde. Böyle bir e, Sıhhiyecinin ilk başlangıç silahlarında oynanış videosu gibi oldu. E, müsait bir maçın müsait bir anım olursa destekle alakalı da çekmek isterim. Ya, taarruzda çok bir muhabbet yok zaten. Taarruz otomatik oynayacaksanız M P on sekiz alıp oynayabilirsiniz. Güzel silahtır. Support'ta da ilk başta Lewis Gun falan veriyor diye hatırlıyorum. Lewis Gun da iyidir. Yani kötü silah ama başlangıç seviyesi için sizi bir müddet götürür. R T X ya adam. Nitrozeus ya. Baksana çok yakışıklı çocuk ha. Şöyle bir öne çıkanlara bakalım. Yani buralara çıkmayı beklemiyorum zaten de. İyi. beşinci en iyi seyirci olmuşuz. <laughs> Bakalım ne yapmışız. on dokuza on bir oynamışız. Zaten genelde takımın arkasında takımı kollayan adam durumundaydık. Onların canlarını fullledik. Ya mangamızda da fena oynamamışız. Ama tabii diğer oyuncular, ya diğer mangalarda olsam ben de onların yanında oynardım. Burada sığıyıcıysanız manganızla oynamanız önemli. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım yararlı bilgiler verebilmişimdir. Çok da şey yapamadım. E, sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.